Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün farklı bir mekan, farklı bir konsept oldu arkadaşlar. Evin dışından video çekmek durumunda kaldım. Çünkü sağlık sorunları vardı akrabalarımın ve onların yanına gelmek durumunda kaldım. Yakın akrabalarımın, öyle söyleyeyim. O yüzden bu seferlik böyle bir değişiklik oldu. Mekan değişikliği oldu. Şimdi bakalım. Çok böyle lafı uzatmak istemiyorum. Zaten geciktik bu ay. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, burçtaşlarım. Aralık ayında neler yaşayacaksınız? Neler yaşayacağız? Bir bakalım. Aşk, ilişki, kariyer, eğitim, iş, para anlamında neler getirecek Aralık ayı bize ve neler bilmeliyiz Aralık ayı Yengeç Burcu. Aralık ayı Yengeç Burcu. Ayın 5'i itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Bakalım bakalım. Evet. Ayın 5'inde biraz bizi sinirlendiren durumlarla karşı karşıya kalabiliriz arkadaşlar. Biraz agresif durumlar olabilir. Bu olaylar da olabilir, insanlar da olabilir. Bizi gerilmemize neden olan durumlarla böyle karşılaşacağız ya da hiçbir şey yoksa böyle geçmişte uğradığımız haksızlıklar, işte başımıza gelen olayları düşünüp düşünüp sinirlenebiliriz şöyle geçmişe dönüp. Böyle de bir gün de olabilir ayın 5'inde. Ayın 6'sına geldiğimizde böyle ikili ilişkilerde problem yaşayanlar, küslükler varsa barışlar söz konusu olacak ya da evliliğimizde ya da hayatımızda özel kişiler varsa arkadaşlarım onlarla böyle özel günler yaşama gibi durumlarımız da olacak. Böyle baş başa romantik anlar, bir kutlama, bu bir nişan da olabilir bu arada. Bunun yanı sıra böyle sinirin sonrasında böyle öfkelendiğimiz bir durum sonrasında daha sakin, daha güzel haberler, daha güzel kutlamalı bir durum söz konusu olacak. Romantik anlar da aynı zamanda böyle bizimle beraber olacak. Bunun yanı sıra arkadaşlarım aldığımız bir haberi sevdiğimiz bir insanla da paylaşabiliriz. Bizi mutlu edecek bir haber de söz konusu olabilir. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım içinse böyle hayatımıza birilerinin girme durumu da söz konusu olacak. Evet. Ayın 7'sinde biraz böyle haber üstüne haber gelecek. Arkadaşlarım hızlı, telaşlı olacağız. Biz de böyle davranabiliriz. Değnek kraliçesinin şöyle bir özelliği vardır. Çok sabırsızdır. Her şey bir anda olsun ister. Hiç de beklemek istemez. Biraz inatçıdır ama böyle tez canlıdır. Ateş gibidir arkadaşlarım. Bu kişinin şöyle bir özelliği var. Biz pek anlaşamayız aslında böyle bir kişi varsa hayatımızda ama Koç, Aslan, Yay burcu biridir. Özel bir kişi olma olasılığı da yüksek. Bu arada bu kutlama yaptığımız kişi bu kişi de olabilir. Ya da böyle haritasında bol bol ateş vurgusu bulunduran bir kişilikten de bahsedebiliriz. Ama hiçbiri yoksa, böyle küslükler varsa barışlar, hızlı, telaşlı böyle güzel haberlerin de elimize ulaşacağı bir gün olacak.
Evet, bunun yanı sıra aile içerisinde anne olabilir, kız kardeşi olabilir ya da üçüncü bir kadının, bu bir kadın arkadaşlar, hayatımıza etkisi söz konusu olacak. Bu kadın yüzünden biraz kendimizi sınırlı hissedebiliriz hareket etmekte ya da bizi yönlendiren, bize akıl veren bir kadının varlığından da bahsedebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlarım, görebiliyor musunuz kartı? Azize kartı. Rüyalarımıza ekstra dikkat etmemiz gereken bir günden geçiyoruz. Özellikle gece gördüğümüz rüyaları böyle bir yere not alalım. Çünkü bize uyarıcı rüyalar olma olasılığı çok yüksek olacak. Başka ne söyleyebilirim? Hayatımızda durağan giden bir olayın böyle hızlanacağı, olumluya gideceğinin de müjdesini veren bir karttır arkadaşlarım. Hayatımızda karar alamadığımız bir durum varsa, böyle muallakta kaldığımız bir durum varsa kimseye bir şey sormamıza gerek yok aslında. Daha çok böyle sezgilerimize güvenerek hareket edebileceğimiz de bir gün olduğunu da söyler aslında. Evet. Ayın 9'una geldiğimizde güçlüyüz, kuvvetliyiz. Özellikle bizi sinirlendiren durumları böyle görmezden geleceğiz. Daha cesur adımlar atacağız. Korktuğumuz, özellikle de cesur davranamadığımız, cesaret edemediğimiz durumlarla alakalı böyle birdenbire kendimizi o kadar güçlü ve sonsuz bir güce sahipmişiz gibi hissedeceğiz ki arkadaşlarım, ben her şeyin üstesinden gelebilirim, bu bende var dediğimiz durumlar söz konusu olacak. Bazı arkadaşlarım belki hobilerinden para kazanmak isteyecekler. Belki meslek anlamında daha fazla ideale sahip olabilirler. Bir eğitime başvurabilirler. Her şeyi yapabileceğinizi düşüneceksiniz ve bununla ilgili adımlar atacaksınız arkadaşlarım. Uzun süredir gitmek istediğiniz bir kurs vardır. Belki ona yazılacaksınız. Böyle cesur adımlar. Birinden hoşlanıyorsunuzdur. O kişiye açılma kararı alabilirsiniz. Hayatımızda ciddi anlamda bir karar aşamasına geleceğimizi söyleyebilirim arkadaşlarım. Evet, ayın 10'una geldiğimizde keskin bir karar alıyoruz. Bu cesaretle beraber belki de ilişkimizle alakalı ya da ikili ilişkilerle alakalı. <clears throat> Bu ne olabilir arkadaşlarım? İş ilişkisi olabilir, arkadaş ilişkisi olabilir, aile içerisindeki akraba ilişkisi olabilir. Her türlü ilişkiyle alakalı keskin bir karar alacağımız bir gün olacak. Özellikle de o kadar keskin olacak ki hayatımızın bundan öncesi ve bundan sonrası, milattan önce ve milattan sonrası gibi düşünün. Ama ikili ilişkilerle alakalı da keskin bir karar alma olasılığımız çok yüksek olacak. Bu karar sonrasında çok büyük bir zafer kazanıyoruz arkadaşlarım. Hatta bize karşı olan yapamazsın, edemezsin dedikleri her şeyi çok güzel yapacağız. Bu ilişki anlamında da olabilir, iş anlamında da olabilir, kendimizi göstereceğimiz durumların içerisinde olabiliriz. Diğer insanlar bizim yaptığımız ve kazandığımız bu zafere ortak olmaya çalışacaklar arkadaşlar. Evet, ayın 12'sine geldiğimizde böyle artık bir şeyleri arkamızı döneceğiz arkadaşlarım. Evet, kazanımlarımız var, farkındayız ama bir konuyu açmamak üzere tamamen kapatacağız arkadaşlar. Bir konuyu açmamak üzere tamamen kapatıyoruz.
Ayın 13'üne geldiğimizde kader çarkı der ki kaderde güzel günler bizleri bekliyor. Evet, bugün çıktı ama uzun vadede kendini hissettiren ve olumluya gidecek olan bir süreçten bahseder. Hayatımızda uzun süredir beklediğimiz, olmasını istediğimiz, güzele gitsin artık bir nefes alalım dediğimiz durumlarda evet nefes almamızı sağlayacak bir gün olacak ve bugünden sonrası daha da iyiye gitmeye başladığının işareti olacak aslında. Evet, ayın 14'ünde Boğa, Başak, Oğlak Burcu bir kadının, bu bir kadın arkadaşlar. Erkekseniz de kadın, kadınsanız da yine kadın. Böyle bir kişinin desteğini alacağız. Maddi anlamda özellikle sıkıntı çeken arkadaşlarım için yanımızda, yanı başımızda bize her konuda destek çıkacak bir dostumuzun olduğunu, bir sevenimizin olduğunu, belki bir annemizin, belki bir yakınımızın, ablamızın olduğunu bileceğiz ve o kişinin sonsuz desteğini üzerimizde hissedeceğiz. Özellikle de maddi alanda sıkıntı çeken arkadaşlarım için bu kişi bize çok büyük yarar sağlayacak. Bunun yanı sıra gayrimenkuldür. Belki gayrimenkule yatırım yapmak gibi bir durumunuz vardır. Eğer böyle bir düşünceniz varsa güzel bir durumda sonuçlanacaktır arkadaşlar. Ayın 15'ine geldiğimizde evet bu kadının yardımı geliyor. Bakın her konuda size yardımcı olacak dedim. Kaderde güzel günler bu kişinin bize yardımıyla başlıyor zaten. Kısacası yardım istediğimiz, yardım beklediğimiz durum neyse o el bize uzanacak ya da bazı konularda yardım edilmesi bizden talep edilirse biz de aynı şekilde yardım etmemiz gerekiyor. Özellikle kardeşler arasında problem yaşayan sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, kardeşinizin size ihtiyacı varsa, desteğinize ihtiyacı varsa o kişiye elinizden gelen her şeyi yapın. Hani kardeşinize yapın ki sonradan pişmanlık yaşamayın. Özellikle sizden bir yardım talebinde bulunduğu zaman kendinizi de zora sokmadan, kendinizi ve ailenizi zora sokmadan, hayatınızı sekteye uğratmadan evet karşı tarafa yardım ettiğiniz zaman gerisin geriye o iyilikler tekrar hayatınıza daha güzel bir şekilde akacak. Ama dediğim gibi bu bir eğitim olabilir bazı arkadaşlarım için. Bilmediğiniz bir şeyi öğrenmek olabilir, bir avukattan yardım almak olabilir, bir doktordan yardım almak olabilir. Böyle bir durumda söz konusu olacak. Bu arada bankadan para çekmek bile olabilir arkadaşlar. Kredi çekme gibi durumlar bile söz konusu olabilir. Evet, ayın 16'sına geldiğimizde adaletle alakalı, adaleti sorguladığımız bir gün olabilir aslında. Hayatımızda yaşadığımız durumlarla alakalı özellikle de adalet nerede, neden bu benim hayatımda bunlar oluyor gibi sorguladığımız, adaletin hangi alana gelmesini istiyorsak o alana da geleceğinin müjdesini verir. Eğer mahkemelik, adli süreçte işte nafaka, tazminat gibi durumlar söz konusuysa orada da adaletin yerini bulacağını söyleyebiliriz. Ya da bu arkamızı dönüp bitirmek durumunda kaldığımız durum neyse, bu üçüncü bir şahıs yüzünden, bir kadın yüzünden, belki de bir küslük yüzünden orada ilahi adaletin çalıştığını da söyler.
Evet, ayın 17'sine geldiğimizde özellikle de çalışan arkadaşlarım için ya da böyle çalışan demeyeyim, öğrenci arkadaşlarım için ya da bir kursa gidiyorsunuzdur. Kursa gitme gibi durumlar söz konusu olabilir. Bilmediğiniz bir şeyi öğrenme, hatta çıraklıktan böyle ustalık dönemine doğru gitmeye doğru yol aldığınız ama ne yapıyorsanız arkadaşlar artık çıraklıktan çıkmanız gerektiği konusunda bizleri uyarıyor. Kader de diyor ki kendinize yatırım yapın, mesleğinize yatırım yapın, paranızı kazanın diyen bir süreçten geçiyoruz. Ve hayatımızda bilmediğimiz, öğrenerek hayatımızı bir yerlere taşımak adına belki mesleki anlamda, belki belli bir yaştan sonra okul okuma gibi durumlar bile söz konusu olabilir. Meslek değiştirme ya da meslek edinme kurslarına gitme gibi sonrasında bize kar getirecek, ayağımızın yere daha sağlam basmasını sağlayacak durumlar söz konusu olacak. Okuyan arkadaşlarım, çalışan arkadaşlarım için ise böyle iş yerinde böyle seminerler olur, eğitimler olur. Onlara katılma ya da böyle öğrenciysek yine eğitime, böyle sınava daha fazla çalışıp kendimizi geliştirmemiz gerektiği konusunda, daha çok sınava çalışmamız gerektiği konusunda da bizleri uyarır. Evet, Yengeç, Akrep, Balık burcu, bizim gibi su grubu ya da haritasında bol bol su grubu barındıran bir kişiyle alakalı durumlar gündemimiz olacak arkadaşlar. Bu kişiyle belki bir şeyleri yapma, bir şeyleri yoluna koyma ya da bu biz de olabiliriz. Biraz romantik böyle duygularımızla hareket ettiğimiz bir dönemden de geçiyor olabiliriz. Ya da bu eğitime gittiğimiz yerde bu kişiyle böyle karşılaşıp böyle etkileşim içerisine bile girebiliriz. Ama şu kişi yetenekleriyle evet para kazanmayı biliyor ama duygularıyla hareket eden bir kişi. Ve eğer size geliyorsa, adım atıyorsa arkadaşlar bilin ki duyguları bunu söylediği için yapıyor. Evet. Ayın kaçındaydım arkadaşlar? 19'u. Ayın 19'una geldiğimiz zaman biraz kalbimiz kırılabilir. Bir yardım bekliyoruz. Belki üçüncü bir şahısın hayatımıza etkisi olabilir. Ya da bir söz, duyduğumuz bir söz bize biraz, biraz böyle kafamızı karıştırabilir. Gözyaşı dökmemize neden olabiliriz. Bunun yanı sıra kaderi yeniden değiştirme, yeniden şekil verme anlamına da gelir ki önceki ve sonraki kartlar çok önemlidir. Önceki karta baktığım zaman evet, kaderi yeniden şekillendirmeye çalıştığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Hayatınız üzerinde özellikle de para kazanacağınız ya da duygusal hayatınızı düzene sokacağınız, aslında kalıcı bir konuma geçmeye çalıştığınız bir dönemden bahsediyoruz. Artık göçebelikten kök salmaya doğru ilerlemek istediğimiz de bir dönem arkadaşlarım. Bu yüzden artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz eden bir durumu tamamen bitiriyoruz arkadaşlarım. Bu çevremizde öğrenci olan bir kişinin okulunu bitirmesi de olabilir. Bunun yanı sıra bize dediğim gibi hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz hissettiren durum neyse bu konuda artık bir şeyleri bitirme noktasına da geleceğiz.
Evet, bu karar sonrası artık bir şeyleri bitiriyoruz. Evet, bir durumu bitiyor ve sonrasında arkadaşlarım ayın 21'ine geldiğimizde bunu sevdiğimiz arkadaşlarımızla kutlayacağız. Özellikle eğitimle alakalı güzel kutlamalar söz konusu olabilir. Aldığımız bir haber bizi mutlu edebilir. Ya da arkadaşlarım böyle sosyalleşeceğimiz, arkadaşlarla böyle bol bol bir araya geleceğimiz, kutlamalar yapacağımız da bir gün olacak. Evet, ayın 22'sine geldiğimizde bir konuda böyle kararsızız aslında. Bu arada su grubu hayatında biri varsa ve o kişiden ayrılmayı düşünen arkadaşlarım varsa ya da yakın akrabalarımızın bir sorunu artık son buluyor da olabilir. Bununla beraber biraz rahatlayacağız. Çevremizde de bunu kutlayacağımız anlamına da gelir. Evet, bir konuda böyle önümüzü göremediğimiz, kararsız kaldığımız durumlar söz konusu olabilir. Ama kart bize diyor ki hani kılıç ikilisi, kararsızsan, önünü göremiyorsan en güzeli hareket etme. Belki biraz huzur arayacağız, biraz kendi kafamızı dinlemek istediğimiz de bir dönemden de geçiyor olabiliriz arkadaşlarım. Ama dediğim gibi karar alma aşamasında eğer önümüzü göremiyorsak o yüzden hiç hareket etmemek, karar almamak en güzeli. Evet, ayın 23'üne geldiğimizde böyle düşüneceğiz, taşınacağız, karar alamıyoruz evet. Ama düşüneceğimiz, taşınacağımız, böyle planlar yapacağımız da bir gün olacak. Eğer böyle bir durumdaysak ve karar alamıyorsak biraz kendimize zaman ayırıp planlar yapıp planlar yaparken de bir B planımızın olması konusunda da bizi uyaran bir karttır. Özellikle de böyle bu kaderi değiştirmek istediğimiz noktada nasıl davranacağımızla ilgili planlar yapmak için çok uygun bir gün olacak arkadaşlar. Evet, ayın 24'ünde Kova, İkizler ve Terazi burcu ya da böyle haritasında hava grubunu bol bol barındıran bir kişiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ya da artık böyle çok naifiz, çok kibarız ama en ufak hatayı da görecek noktaya gelmiş de olabilir bazı arkadaşlarım için. Onu söyleyebiliriz. Bir türlü böyle karar alamadığımız bir konuda artık mantık yapacağız. Artık Yengeç burcu olarak akıllandığımızı da gösteriyor aslında bu. Daha çok duygularımıza değil de daha çok mantığımıza doğru artık böyle ilerleyeceğiz. Mantığımızla hareket edeceğimiz de bir gün olacak. Ama hayatımızda böyle biri varsa Kova, İkizler ve Terazi burcu hava grubu ya da dediğim gibi haritasında bol bol hava barındıran bir kişi varsa bu kişiyle alakalı böyle düşünüp taşınıp karar vermeye çalıştığımızda bir gün olacak. Evet. Ayın 25'ine çok dikkat ediyoruz. Bizi kandırmaya çalışan, üç kağıt yapan, böyle hile, ihanet içerisinde bulunan bir kişiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Bunu biz yapıyorsak yine dikkatli olalım ama arkadaş ortamımızdan birinin yapma olasılığı çok yüksek olacak. Evet.
Evet, denge çok önemli. Ayın 25'in 26'sına geldiğimizde hayatımızdaki şans ve fırsatları görmek adına dengeli olmamız gereken, dengeli bir gün geçirmemiz gereken bir gün arkadaşlar. Özellikle de kararsız kaldığımız bu konu neyse, önümüzü göremediğimiz şu durum neyse, belki bazılarımız sorumluluklardan kaçmaya bile çalışıyor olabilir. Ama hayatımızda dengenin önemi çok önemli olacak arkadaşlar. Her konuda alma verme dengesini çok iyi kurup o şekilde hareket etmemiz gereken de bir gün olacak. Evet, ayın 27'sine geldiğimizde halimizden gayet memnunuz. Kazanımlarımız var ve bu kazanımları böyle artık daha farkındayız ve halimizden, belki evimizden, belki ailemizden baya baya memnun olacağız. Kazanımlarımızın da farkındayız ama bitti mi bitmedi. Daha çok çalışacağız, daha çok üstüne koyacağız ve daha fazla arkadaşlarım korumak durumunda kaldığımız durumlar söz konusu olacak. Ayın 28'ine geldiğimizde böyle kafa karışıklığı yaşıyoruz aslında. Ne yapacağımızı çok bilemediğimiz, belki ödemeler çok birikti, belki bazı arkadaşlarım için işler çok birikti ya da bir seçim yapmamız gerekiyor. Birden çok böyle alternatifimizin olacağı bir gün olacak ve kafamız karışacak. Hayal dünyasında da gezebiliriz. O yüzden karar alırken mantık yapmamız gereken bir gün olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer çok birikmiş işimiz varsa da öncelikli olana öncelik vererek oradan başlayarak işlerimizi halledebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlarım ama eğer hayatımızda gerçekten birçok seçeneğimiz var ve içerisinden bir türlü hangisini seçeceğimizi bilemiyorsak iyice düşünüp taşınıp ayağımızın yere sağlam basarak karar almamız gerekiyor. Evet, ayın 29'unda böyle kendi içimize döneceğiz. Özellikle bu yapılan durum neyse belki biz sorumluluklardan da kaçıyor olabiliriz. Biraz içimize döneceğiz. Ermiş kartı benim en çok sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Çünkü içimize dönüp kendi kendimize bazı şeylerin muhakemesini yapıyoruz. Ve kendi kendimize bazı soruların cevabını bulmaya çalıştığımız, kendi içimize döndüğümüz bir gün olacak arkadaşlar. Evet, hayatımızda belki birçok konuyla alakalı soruların cevabını bulamıyor olabiliriz. Ki kartta diyor ki hani kendi içine dön, kendi içinde sükuneti ara, kendi içinde mutluluğu ara, karşıdan bekleme, karşıdaki insan belki seni anlamayacak, seni tamamlayamayacak, kimse senin kadar seni düşünmeyecek arkadaşlarım. O yüzden artık ben merkezci olmanın zamanı geldi diyen bir kart aslında. Evet. Ayın 30'una geldiğimizde bir sınav söz konusu olabilir bu arada. Ya da bir mülakata girme gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da bir tartışmanın içerisinde kendimizi bulabiliriz. O yüzden sakin olmakta yarar var. Kendimizi anlatmak durumunda kaldığımız durumlar da söz konusu olacak. Zaten biz kendimizi en güzel şekilde ifade eden bir insanlarız ki aynı şekilde kendimizi ifade edeceğiz ve ben buyum deyip, ben buyum tabii belli bir yerden sonra söylenecek söz ama kendinizi en iyi şekilde ortaya koyacağınız bir gün olacak arkadaşlar. Eğer bu bir tartışmaysa yine aynı şekilde biraz sinirlerimize hakim olmamız gereken de bir gün olacak.
Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Şöyle sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımızın mesajı nedir? Evet. Şükret. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Evet arkadaşlarım, şükredeceğiz. Çünkü güzel günler bizleri bekliyor. Evet, ülkenin durumu ortada. Hepimiz aşağı yukarı aynı şeyleri yaşıyoruz. Zor bir dönemden geçiyoruz. Her şey toz pembe tabii ki diyemem. Ama inişli çıkışlı bir hayat yaşıyoruz. Yani herkesin yaşadığı bir hayatı yaşıyoruz. Bize düşense böyle daha fazla hayata tutunup sımsıkı sarılmak olacak arkadaşlar. Bu zor dönemi umarım hep beraber güzel bir şekilde atlatırız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.